Evet arkadaşlar, bugün konumuz kenarortay. Üçgende kenarortay adı üzerinde kenarortay arkadaşlar. Kenarları ortalar. Yani kenarı iki eşit parçaya böler. Bu kenar ortaylarının kesişim noktası da üçgenin ağırlık merkezi adını alır. Kenar ortaylarının kesişim noktası üçgenin ağırlık merkezi adını alır. Ağırlık merkezi ve bunu biz G ile gösteririz. Ağırlık merkezi kenar ortayı kenardan bir birim, köşeden iki birim. Bakın, yani kenara yakın olan kısmı bir birim, köşeye yakın olan kısmı da iki birim parçaya ayıracak. X'e 2x. Mesela burası y ise kenara yakın olan y, burası 2y olacak. Ağırlık merkezi şuradaki kenar ortayı z, bunu da 2z olarak ne yapacak? Ayıracak arkadaşlar. Ve biz kenar ortayları V ile göstereceğiz. Bu V kenar ortayların gösterim şekli arkadaşlar. Mesela A köşesine ait olan kenar ortayı VA ile, B köşesine ait olan kenar ortayı VB ile, C köşesine ait olan kenar ortayı da VC ile göstereceğiz. Ağırlık merkezi kenar ortayların kesişim noktası ve ağırlık merkezi kenar ortayı kenardan, bakın kenara yakın olan yerden bir birim, köşeye yakın olan yerden iki birim. Yani burası Z ise 2Z, X ise 2X, Y ise 2Y şeklinde ayıracaktır arkadaşlar. Şimdi sorularımıza geçelim. Evet, ABC üçgeni G ağırlık merkezi, G ağırlık merkezi, ağırlık merkezinden geçiyorsa arkadaşlar bu kenar ortaydır. G'den geçen kenar ortaydır. Kenar ortay da demek ki kenarı iki eşit parçaya ayırır. Yani bu uzunluklar birbirine eşit. 3x eksi 1 ile 2x artı 2 birbirine eşit olacaktır. Buradan hemen x'i 3 olarak bulursunuz. X'i 3 olarak bulduğunuza göre yerine koyduğunuz zaman 2 çarpı 3 6 artı da artı 2 daha 8. Burası da 8 olacaktır. Bizden AC'yi istemiş. AC uzunluğu 8 8 16 olarak karşımıza çıkacaktır. İkinci sorumuzda ABC üçgen G ağırlık merkezi. G ağırlık merkezi olduğuna göre bu ağırlık merkezinden geçen bütün doğru parçaları kenar ortay arkadaşlar. Kenar ortay kenarı iki eşit parçaya ayırır. O zaman burası 6 ise burası da 6. Burası 5 ise burası da 5. 3 ise burası da ne olacaktır? 3. Çevre ABC'yi sormuş bize. Çevre ABC 10, 6, 12'nin toplamı 18, 28 olarak bulmuş olmanız gerekiyor.
Yine üçüncü sorumuz. ABC üçgen G ağırlık merkezi AE eşittir Y artı 1 cm, EC 4, BD 3, DC 2x eksi 5 cm. Yukarıdaki verilenlere X artı Y toplamı kaçtır demiş. Ağırlık merkezi arkadaşlar. O zaman bunlar kenarortay. O zaman Y artı 1 4'e eşittir diyorum. Buradan Y eşittir 3. Bunlar da kenarortay. 2x eksi 5 eşittir 3 diyorum. 2x eşittir 8 ve x eşittir 4 olarak karşıma çıkıyor. Bu ikisinin toplamını sormuş. 7'dir diyerek soruyu tamamlıyorum. Evet, ABC üçgen BE ve AD kenarortay. Bakın BE ve AD kenarortay. Kenarortayların geçtiği yerde ağırlık merkezidir arkadaşlar. Bu zaman bu F, şuradaki F bizim bu üçgenin ağırlık merkezi olacaktır. Ve ağırlık merkezi kenardan bir birim, köşeden 2 birim. Yani kenarı 3 ise köşesi 6. Kenara yakın olan kısım 5 ise köşeye yakın olan kısım kaç olacaktır? 10. 2 katı olacaktır. Bizden ne istemiş? AD artı BE toplamı. AD toplamı 15. BE toplamı 9. 15, 9 da 24 olarak bulunmuş olur. İkinci sorumuza bakalım. Yine DC ve BE kenarortay. Kenarortay ise buradaki G ağırlık merkezi. Ağırlık merkezi kenardan bir birim, köşeden 2 birim. Mesela burası x ise burası 2x. Yani 2x 10 ise o zaman x'imiz kaç olacaktır? 5. Kenardan bir birim, köşeden 2 birim. O zaman burası 2y olur. Y ise 2y. 2y 6 ise y'si kaç olacaktır? 3. X artı y toplamı da 8 olarak bulunmuş olur. ABC üçgen G ağırlık merkezi. Bakın G ağırlık merkezi kenardan bir birim, köşeden 2 birim. Kenara yakın 1 birim, köşesi o zaman 2 birim 16. VA, VB, VC kenarortayların toplamını sormuş bize. Bakın köşeye yakın 12, o zaman kenarı yarısı 6. Kenara yakın 7, o zaman köşesi 2 katı 14. A köşesine ait olan VA, yani 12, 6 daha 18. B köşesine ait olan VB 14, 7 daha 21. C köşesine ait olan VC, yani 16, 8 daha 24. Bunların toplamını sormuş. 21, 24, 45, 55, 63 olarak bulmuş olmanız gerekiyor.
Evet, ABC üçgen G ağırlık merkezi yine demiş. G ağırlık merkezi bakın arkadaşlar. G ağırlık merkezi. O zaman burası 6 ise G ağırlık merkezinden geçen nedir? Evet, kenarortaydır. 6. Bakın kenarortay yükseklik aynı zamanda bu bir ikizkenar üçgende diyebilirsiniz. Kenarortay aynı zamanda yükseklikse bu bir ikizkenar üçgende diyebilirsiniz. Burası 6 birim. O zaman 8'e burası ne olacaktır? Ağırlık merkezi kenardan 1 birim, köşeden 2 birim. Bravo. Kenardan 1 birim, köşeden 2 birim. Bravo. 6, 8, bakın dik üçgen olduğu için 6, 8, 10. 2x eşittir 10 oldu. X eşittir 5 olarak bulmuş olmamız gerekiyordu. Bir ikinci sorumuza bakalım. Yine G ağırlık merkezi dediği için kenardan 1 birim, köşeden 2 birim. O zaman 13 bölü 2 ise burası kaçtır? 13'tür. Köşeden 2 birim, kenardan 1 birim. O zaman köşesi 10 ise kenarı kaçtır? 5'tir. Dik üçgendir. Bakın x 5, 13. Ne üçgeni vardı bu? 5, 13. Evet, 5, 13, 12 üçgeni, yani x'imiz 12 olarak bulunacaktır. Buna bakalım arkadaşlar. Buradaki konumuz, bunu soruyu geçmeden önce şu konumuzu söyleyelim. Nedir o konumuz? Dik üçgende hipotenüse ait kenar ortay uzunluğu hipotenüs uzunluğunun yarısına eşittir. Bakın dik üçgende hipotenüse ait kenar ortay, hipotenüse ait kenar ortay uzunluğu hipotenüs uzunluğunun yarısına eşittir. Biz buna muhteşem üçlü diyoruz. Şöyle de söyleyebilirsiniz. Şöyle de söyleyebilirsiniz. Eğer diklikten kenar ortay indiyse muhteşem üçlü vardır. Diklikten kenar ortay indiyse muhteşem üçlü vardır. Bu uzunluklar da birbirine ne olmak zorundadır? Eşit olmak zorundadır. Burada da aynı şey söz konusu arkadaşlar. Diklikten, bakın diklikten kenar ortaya inmiş. G ağırlık merkezi olduğu için kenar ortaya inmiştir. O zaman kenar ortayda ağırlık merkezi kenardan bir birim, köşeden 2 birim ayıracaktır. Burası x ise burası 2x olacaktır. Tamamı 3x. O zaman bunlar da muhteşem üçlüden 3x 3x. Yani bu 3 parça birbirine eşit olacaktır. Bize BC'yi, yani şurasını 12 vermiş. O zaman 6x eşittir 12, x eşittir 2 diyebiliriz. Muhteşem üçlü unutmayın arkadaşlar. Her zaman işimize yarayacak.
Dördüncü sorumuz ABC üçgen G ağırlık merkezi. Bakın BC'yi sormuş. Hiç önemli değil. BC'yi sorsun. Muhteşem üçlüden BC'yi çok rahat bir şekilde bulacağız. Biz ilk önce x'i bulalım. Nedir? Kenardan bir birim, köşeden 2 birim. Yani burası x eksi 2 ise burası x artı 1. Bunun kaç katı olacaktır? 2 katı olacaktır. Öyle değil mi arkadaşlar? Bunun 2 katı, yani x eksi 2'nin 2 katı neye eşit olacaktır? X artı 1'e eşit olacaktır. Buradan 2x eksi 4 eşittir x artı 1. Bu tarafı o tarafa derken x eşittir 5 olarak bulduk. X'i 5 ise burası 6, burası 3. Şu üçgeni bir daha çizeyim sizin için. Dik üçgen. Bakın ağırlık merkezi, kenar ortay. O zaman şu ne olacaktır? Muhteşem üçlü oluşacaktır. 6, 3, 9. O zaman bunlar da 9, 9. Bizden istenen BC uzunluğu 18 olarak bulunmuş olur. Derslerimize devam edeceğiz.